Kahveniz Sabri Bey.
Ah, zahmet oldu efendim.
Rica ederim efendim.
Elinize sağlık.
Afiyet olsun. Mahkemeden bir haber var mı?
Avukat davayı açmış efendim. Akşama sabaha alırlar soluğu nöbetçi mahkemede.
Hakim ikisini de tutuklar inşallah.
Tutuklar efendim. Kesin. Suçüstü. İlk duruşmada. Şahitlerimiz de var.
Oh, süründürün onları Sabri Bey.
Süründüreceğim efendim. Ayaklarıma kapanacaklar ikisi de. O Sedat denen kıl kuyruk da yataklık yaptı onlara.
Gözü kör olasıca dolandırıcı. Yaptı ya.
Onu da süründüreceğim efendim, onu da. Ya ayaklarıma kapanacaklar. Kapıcı bozuntusu eşek şimdiden başladı yaltaklanmalara.
Sakın affetmeyin efendim, sakın.
Af yok efendim. İşkence bana yaptıkları büyük suç. Ne demek bir insanın hürriyetini kısıtlayarak bardak bardak limonata içirmek?
Sen onları Avrupa İnsan Hakları Komisyonu'na şikayet et. %100 haklısın.
Edeceğim efendim. Gerekirse Birleşmiş Milletleri bile.
Ver. İşkenceye girer bu, işkenceye. Sedat'ın başının altından çıkmıştır. O vermiştir katile aklı.
Bakın efendim, herkes biliyor onun ne mal olduğunu.
Ya ayyaş falan diyoruz ama bazen çok aklı başında laflar ediyor. Roman ne durumda efendim, nasıl gidiyor?
İlerliyor. 3 cilt falan olacak.
Oh maşallah.
3 cilt ama öyle palavra roman değil. Kızıl var, siz varsınız, limonata davası var.
Allah Allah. Pek merak ettim şimdi. Limonata davası mı dedi?
Atıyor efendim, bir şey yazdığı yok. Cemil efendim yayına başladı yine.
Biz biliriz kanunları.
Anam yandım yandım.
Gitti mi haydut?
Gitti efendim.
Geberesice. Koy bidonları yerine çabuk.
Baş üstüne.
Hadi kurtarsın seni şimdi haydut suç ortakların.
Hadi bakalım, verin adalete hesabınızı.
İyi bir hakime düşerse 5 yıl bile verir bunlara.
İnşallah.
Versin. Hiç acımam vallahi.
İşkence suçu, işkence.
Sabri Bey kurbanın olayım. Benim bir günahım yok bu işte, tövbe.
Sus! Köpek! Konuşma benimle. Suçu yokmuş.
Konuşmayın kocamla, bakmayın bizim yüzümüze caniler.
Vallahi bana da zorla yaptırdılar efendim. Emir kuluyum, ne yapayım? Getir dediler getirdim. Doldur dediler doldurdum.
Sana sus dedim. Koparırım dilini. Mahkemede hakime anlatırsın bunları ahlaksız.
Hadi hadi mahkemeye.
Anam ben bittim. Ocağım söndü.
Beter ol.
Kocama işkence yaparken düşünseydiniz bunları Cafer Bey.
Ayla. Hadi kızım gitmiyor muyuz?
Nereye anneciğim?
Askeri kampa gidecektik ya kızım Erdi'ye.
Bugün değil anneciğim. Gelecek hafta gidiyoruz. Gelecek hafta.
O mayoyu niye çıkardınız yine efendim?
Bavula koyacağım evladım, kokuyu havalandıracağım. Çekme öyle, yırtılır. Rahmetliden hatıra bu bana.
Çekmeyin şunu efendim aa. Hatıra o anneciğime.
Bırakın şunu. O mayoyla denize mi girilir? Lime lime her tarafa meydanda. Rezil mi edeceksiniz bizi?
Büyük hanım yine mayosunu balkona asıyor Sevim, koş.
Baykuş. Seyredilecek başka şey kalmadı.
Cemil! Ne yapıyorsun yine Cemil?
Bana mı seslendi Sevim?
Seslendim. Yine başladım pencere sefalarına.
Sefa değil Sevim. Olay bu olay. Romanımın kahramanlarıyla iç içeyim.
Değiştirme şunu, izliyorum.
Baktın yok ki Sevim. Dalmışsın işe.
Öyle izliyorum ben. Sesini duyayım yeter.
Buyur. Yaramaz bunlar, hayal hepsi. Sana ben romanımı anlatayım asıl.
Anlat bakalım.
Şimdi Sevim, bu limonata davası var ya, romanın ana hikayesi.
Şimdi de bula bula bunu mu buldun? Bayat.
Bayat olur mu Sevim? Heyecana bak okuyucudaki. Adamı bir odaya kapatmışlar, limonata ile işkence. İnsan Hakları Komisyonu'na kadar gider bu dava.
Üf, Cemil Allah aşkına yazacaksan yaz şu romanı, içime fenalık geldi.
Yazacağım Sevim. Bugün Kızıl'da da bir görüşmem olacak.
Kızıl'la ne işin var?
Mülakat yapıyorum Sevim. Kahramanlarımın özel hayatları çok önemli.
He, onlar da sana sonra özel hayatımızı roman yaptı diye dava açmasınlar.
Olur mu öyle şey Sevim? İzin alacağım hepsinden. Şimdi soğuk bir şey olsa da içsek.
Bira gibi mi?
Yok canım, ne biraz. Öyle soğuk meşrubat falan.
Hasta gelecek şimdi Cemil abi.
Gelsin. Ben beklerim bir köşede.
Kızacak bana şimdi.
Nerede Kızıl?
Banyoda.
Hayrola Cemil Bey? Bir sorun mu var? Niye geldin?
Hiçbir sorun yok. Çok iyi hissediyorum kendimi.
Oh!
Röportaj yapmaya geldim seninle.
Röportaj mı?
Evet. Hayatımı kurtaran bir insan olarak romanımda çok büyük bir yer verdim sana.
Oo harika. Roman kahramanı oluyorum demek. Adım ne diye geçiyor? Kızıl mı?
Kızıl.
Özel hayatını bana anlatman lazım. Kaç kere evlendin, neden boşandın, neden geçinemediniz?
Hastam var Cemil Bey, konuşamayız şimdi.
Olsun, arada konuşuruz.
Geldi bak, aç Gül.
Açtım açtım.
Hem bunlar özel. Niye anlatıyorum sana evlendiğim, boşandığım adamı?
Teşekkürler.
Güle güle.
Nasılmış Sedat Bey, aldınız mı?
Sus be baykuş.
Bir şey olmaz sayın abim. Vatandaş çok davalar gördü böyle. Heyecanlanma.
Dedim size. En az bir yıl ağır hapis.
Bahanam bittim.
Bak hala konuşuyor baykuş. Sen de dolduruşa gelme koçum, bir şey yok bunda.
Yatarız sayın abim dava uğruna. Alışkınız, bizi sarsmaz. İnsan komşusunu dava eder mi? Yazık.
Bu eder abi. Bu adamdan her şey beklenir.
Oldu mu şimdi komşum? Tut yavruyu birader.
Prens gel amcana yavrum.
Yakıştı mı sana? Varsa bir gıcığın çık ortaya dövüşelim.
Var mı onda o yürek?
Mahkeme ne oluyor? Baskı mı yapıyorsun vatandaşa?
İşkencenin cezası çok büyük.
Sevindin mi sen de baykuş?
Baykuş senin baban. Gelirsem oraya işkenceci.
Ha, hadi gel bakalım gel, elimde kalırsın tak.
Tak birader. Atla çok gördük biz öyle mahkeme nezarethane. Değmez. Pis herif. Komşumuza bir şaka yapalım dedik.
Buyurun.
Eyvallah. Ver prensi. Sen de moralini bozma koçum. Vatandaşa cart yok öyle. Gireriz duruşmamıza.
Evelallah tak, şahit bulsun bakalım.
Kaldır şu pisleri koçum. Tıngırdatmayalım. Vatandaşa ruh sağlığı lazım.
Baş üstüne.
Hadi birader.
Bir şey olmaz. Yediniz en az bir yılı. Sen onlara bakma.
Şaşırdım kaldım Hüseyin. Ne yapacağım şimdi ben? Kapıcılıktan da atarlar.
Anam atarlar vallahi. Kanun açık, yersin cezayı.
Yersin diyorlar. En az bir yıl katıksız.
Allah göstermesin. Sen de haber versene aslanım, yapardık bir şeyler. Tanıdık katip var, mübaşir var mahkemede.
Ne bileyim Hüseyin. Buralardan da ayrılamıyorum. Sen bir söyle istersen kayınbabama.
Söylerim. Onların da bir şeyden haberleri yok. Tüh, söylenmez mi aslanım böyle şeyler akrabaya? İhbarı biraz geciktirirdik hiç olmazsa.
Cezası büyük o işin, büyük. Onu mu konuşuyorsunuz?
Sus be sen de baykuş.
Ne ötüyor bu?
Öter kitapsız. Diline düştük. Ağır ceza reisi oldu başımıza.
Ne demek bir adamı odaya kapatıp zorla lıkır lıkır limonata içirmek?
Anam, bu da mı biliyor? Sen yanmışsın aslanım.
Yandık Hüseyin yandık. Alenen ve zorla cana kasıt. İşkence.
Hadi üzülme, eyvallah. Yapacağız bir şeyler, enişteme de söyleyeyim de.
Of of geldi üzülme. İki çocuk yetim. Genç yaşta karımız dul kaldı.
Dur aslanım dur, telaşlanma hemen. İpe bile götürürken son sözünü sorarlar adama. Mahkeme bu, patlanak bitmez. Hadi eyvallah. Burada bakır demir eskiler alırım eski.
Kanun öyle değil kanun. Bu suçüstü mahkemesi. İki şahit bir celsede küt içeri.
Burada bakır demir.
Atsınlar be aman. Canımı alacaklar atsınlar.
Koşmak yok Cemil, yürüyeceksin ağır ağır.
Yok Sevim, hem yürüyeceğim hem romanımı düşüneceğim.
Aferin hadi.
En az 5 kilometre yürümem lazım. Cafer geldi Sevim, salla sepeti.
Buyurun.
Sıcakmış. Sallanma, önce bizden.
İyi günler.
Aferin. Medeni ol biraz. Ne oldu limonata işi? Söndürdü mü Sabri hayatını?
Kolay mı öyle Cemil abi? Birkaç gün geçsin gene başlayacağım. Zabıt mabıt uyutalım.
Başla. O ne karışır? Yaparız bir seçim. Çok konuşursa indiririz.
Yaşa. Böyle konuş canımı al.
Hadi Cemil yürü.
Gidiyorum Sevim.
Yenge çek.
Efendim iyi günler.
İyi günler.
Gel buraya bakayım gel. Ne konuşuyordunuz baykuşla öyle?
Romanını anlatıyor.
Başka derdi kalmadı.
Ha, hayat hikayesi.
Servis bitince in aşağıya kalorifer dairesinden başla.
Temizlik mi?
Temizlik efendim. Tepeden tırnağa. Yaz geldi. Kokuştuk isten dumandan. Merdiven altları, su deposu.
Merdivenler falan tamam da Sabri Bey. Su deposunu ben nasıl temizleyeceğim anlamam.
Eşek gibi anlarsın.
Ağzını bozma Sabri Bey.
Bozuyorum, ne olacak? Tehdit mi ediyorsun? Eşek gibi temizleyeceksin evet.
Vallahi temizlemem. Benim işim değil. Tutarsın birisini.
Hadi bakalım temizleme. Ben de tutmazsam zaptı.
Tut vallahi.
Gör bakalım limonatacılık nasıl oluyormuş. Hah, geldi muharrir bozuntusu baykuş.
Oh, Sevim'e haber verin, geldim.
Buyurun. Zile bas Gül. Cemil Bey geldi.
Basıyorum.
Sıhhatler olsun.
Eyvallah.
Nasıl gidiyor romanınız?
Bugünlerde biraz tıkandım. Limonata olayını yazdım ama pek beğenmedim.
Anam.
Limonata olayı mı? Yazacak başka şey bulamadınız mı efendim? Apartman dedikodularına mı kaldınız artık?
Dedikodu değil bunlar, hakikat. Benim romanım böyle. Basılınca okursunuz.
Özel hayatımıza girmeyin. Bakın yine söylüyorum, vallahi dava ederim.
Et. Benim adım Cemil.
Anlatıyordu efendim, ne güzel. Dinleseydik.
Efendim?
Cemil Bey geldi, Cemil Bey.
Hah, geldi mi? Çok şükür.
Geldi geldi aslan gibi. Hadi Gül kapat şunu.
Damlatmadınız taşlara inşallah.
Yok efendim Damla, bakabilirsiniz.
Ha aman yapış yapış.
Ne suyu koydunuz ona?
Buna da karıştı.
İçme suyu Cemil abi, ne koyacağız?
Gelip bakacağım ona. Zehirlenmeyelim. Hıfzıssıhhaya gönderirim kontrole.
Aman bu da. Senden temiz, merak etme.
Doğru söylüyor ya. İyi yıkayın o bardakları da göreceğim.
Yıkıyoruz efendim. Bakın suyumuz da hazır. Domuz izin verse şu okulların önünde bir dolaşsam.
Kaçarsın bir arada o ders verirken.
İyi günler efendim.
İyi günler efendim.
Ha, götürüyor musunuz onu?
Temelli değil efendim, kestirmeye.
Eline fırsat geçti ya kalpsizin.
Efendim siz bilirsiniz ama yol yakınken uzaklaştırsanız hayvanı apartmandan iyi olacak.
Hiçbir yere uzaklaştıramam efendim. O da evimizin bir parçası.
Yargıtay'ın kararı açık efendim. Komşulardan bir şikayet gelirse benim yapabileceğim bir şey yok.
Vicdansız.
Olmaz olsun öyle komşu. Ne yapıyor hayvan? Kime ne zararı var? <laughs> Anlamıyorum yani.
Ara sıra havlıyor efendim. Geceleri de duyuyoruz. Bakmayın biz göz yumuyoruz ama.
Buyursun komşularımız efendim, utanmazlarsa. Mahkemeye mi verecekler, karakola mı gidecekler?
Giderler efendim. Kanun açık. Herkesten aynı anlayışı bekleyemeyiz.
Tamam efendim, siz de kedi besliyorsunuz evinizde.
He, bizim de papağanımız var.
Atacak mıyız Allah Allah?
Yavuz Bey'in horozu kimseyi rahatsız etmiyor mu acaba?
Efendim, O hayvanlar bu kanun kapsamına girmiyor.
<laughs> Tamam efendim. Bizimki kanun kapsamında. Buyurun yapın şikayetinizi.
Uğraşmayın şu hayvanlara, rahat bırakın.
Hah, bu da karıştı.
Yanlış mı söylüyor efendim? Bakın farş aldım süpürge sokakları kirletmemek için. Poşete koyup çöpe atacağım. Evde hayvan sizden sessiz. Ne istiyor Yargıtay hala bunlardan?
Madam, sözlerinize dikkat edin biraz. Çok ayıp. Sizden sessiz ne demek?
Öyle efendim, sessiz. Yargıtay kararı çok saçma. Vallahi yürüyüş yaparız Ankara'ya kadar.
Yürüyün. Aferin. Ben de yürüyeceğim.
İyi dedin vicdansız.
Buyurun efendim, yürüyün. Ben size yol gösteriyorum komşunuz olarak.
Olmaz olsun öyle komşuluk.
Aman aman istemez. Komabadi.
Nasılım ama Sevim?
Rahat dur. Ezbere iş yapıyoruz zaten. Olmaz ki böyle.
Olur olur. Benim ölçülerim gelinliğe uyar.
Bırak şu limonatayı şimdi Cemil, dökeceksin.
Dökmem. Provamı da yaparım, limonatamı da içerim. Benim adım Cemil.
Rahat dur Cemil.
Güzelmiş.
Seviyorsan evde yapayım sana.
Yap Sevim. C vitamini. Fena mı?
Bana bak, canın içki falan istemiyor değil mi?
Yok Sevim. İçki de neymiş? Çelik gibi irade var bende.
Çok duyduk bu lafları.
Kesin Sevim. Kapattım o defteri. Benim adım Cemil.
Niye kaçtın o zaman Türkan Hanım'ı görünce?
Ne konuşacağım o kızla şimdi Sevim?
Canım belki o sana bir şey söyleyecek, hatırını soracak.
Ne söyleyecek ukala? Bilmiyor muyum? Hastaneye gel, yat biraz daha.
Ne var bunda? Senin iyiliğin için söylüyor kadın.
Ya iyiliğim için. Para peşinde o para. Kızıl. Saklanayım mı Sevim?
Dur dur, kim acaba? Oo buyurun. Şimdi sizi konuşuyorduk.
Hayrola?
Hayır hayır.
Neye geldin? Hastaneye falan götüremezsin.
Yok canım, ne hastanesi? Halis'in köpeği için imza toplamaya geldim.
Tamam, hemen veririz.
Yaşa, senin adın Cemil.
Şikayet mi etmişler hayvanı?
Ayıp ediyorlar. Kadıncağız ağlamaklı. Sabri Bey tehditlere başlamış, sağ ol.
Dağıtırım onun çenesini. Nasıl olmuşum?
Harika. Sakallı gelin, bir duvağın eksik.
Bardağı 5000'den.
Kurtarmaz Cemil abi. 7500 ver bari.
Para kesmiyoruz burada. 5000'den bir kuruş fazla vermem.
Oo, olmuyor vallahi Cemil abi, hayrata döndük.
Söyleme söyleme.
Seni bekliyorum Cemil, çabuk ol biraz.
Ben de bunu bekliyorum Sevim. Hadi doldur şunu.
Kocası kaçacak diye pencerede bekliyor kadıncağız.
Ne yapsın efendim? Kolay mı böylesi kocayla uğraşmak?
Bu hiç olmadı vallahi Cemil abi.
Cemil oyalanma hadi.
Paranın üstüne alıyorum Sevim. Bir dakika.
Büyük hanım tuvalette mi efendim?
Hayır efendim, yattı uyuyor.
Uyuyor mu? Allah Allah, ne oldu efendim bu kadına?
Kolay gelsin.
Sağ olun. Buyurun. İyi günler.
Selam yok mu Cemil Bey? Hayrola? Küs müyüz?
Yok canım, merhaba. İşimiz var yukarıda. Gelinlik falan.
Eh hadi bakalım.
Ben çağırdım ben, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasıl işler Cafer?
Allah bereket versin.
Oh hadi.
Vurdu parayı efendim maşallah. Hoş geldiniz. Bir şey soracaktım, bekletiyorum ama.
Buyurun.
Efendim eksik olmayın. Haplardan pek memnunuz ama... büyük hanım bu sefer de devamlı uyuyor.
Anam.
Uyuyor mu? Kaç tane veriyorsunuz günde?
Bir efendim, söylediğiniz gibi.
Yarın verin bakalım bu akşam.
Tamam efendim, sağ olun. Endişe edilecek bir şey yok herhalde. Uykusu biraz ağırlaştı da.
Yok yok, merak etmeyin.
Ah, Türkan Hanım, bakar mısınız lütfen?
Efendim Ulrike Hanım.
Efendim, bakın Sabri Beyler buradayken söylüyorum.
Anam. Limonata buz.
Var mı orada? Evet hanımefendi, söyleyin buyurun.
Yargıtay karar almış efendim.
Evet.
Apartmandan bütün köpekleri atacaklarmış. İşte Sabri Bey söylesin.
Yok canım, olur mu öyle şey, telaşlanmayın.
Şikayet olduğu takdirde dedim efendim, tedbir almak lazım.
Ne tedbiri alacağız efendim? Atacak mıyız hayvanımızı? Gaddarlık bu sizin yaptığınız.
Ben mi çıkardım kanunu efendim? Allah Allah, bana niye bağırıyorsunuz?
Limonata buz.
Bağırma, konuşuyoruz şurada.
Kaç kere söyleyeceğiz size Cafer Bey? Görüyorsunuz, önemli bir şey konuşuyoruz.
Mahsus mu yapıyorsun?
Yok efendim. Ağzımdan kaçtı. Buyurun.
Cafer, iyi yıkıyor musun bardakları?
Tabii efendim. Ova ova her seferinde.
Sıcak su gerekir. Havalar da ısındı, çok tehlikeli.
Duyuyor musun? Biz de devamlı söylüyoruz ama efendim.
Evet efendim. Ne karar veriliyor şimdi Abadi için? Bilelim de.
Buna biz karar vermiyoruz efendim. Saptırmayalım, kaç kere söyleyeceğiz?
Saptırmayalım efendim ha. Kaç kere söyleyecek size Sabri Bey?
Sabri Bey kolay gelsin.
Sağ olun efendim, günaydın.
Ben de yazmaya başladım.
Öyle mi efendim, ne yazıyorsunuz?
Roman roman.
Roman? Pek güzel efendim. Ne romanı? Macera, aşk.
Hepsi var. Hayat romanı. Adını biliyor musunuz?
Ne efendim?
Cemil derler adıma.
Ha, hayatınızı yazıyorsunuz.
Benim hayatım sizin hayatınız.
Efendim?
Bu kadar renkli çevrem var. Kullanmayacak mıyım?
Kullanın da efendim. Özel hayatımızı karıştırırsanız, bakın şimdiden söyleyeyim, dava konusu olur.
Kim ispat edecek? Sabri değil de Basri derim ben de.
İşte o kadar söylüyorum ben de. Vallahi mahkemelik oluruz.
İyi günler.
Buraya gel bakayım limonatacı. Ekmek bekliyor herkes. Neredesin kaç saattir?
Geldim efendim. Buyurun.
Sallanma sallanma. Biz de bekliyoruz. Sepetsiz kaldık zaten.
Bak kayınvalidem 2 gündür ishalden yatıyor. Ateşi de çıktı senin limonatandan.
Niye benim limonatamdan olsun efendim? Rica ederim. Herkes içti, bir şey olmadı da.
Sus! Limonatadan evet. Mikrobik bir şeyse vallahi süründürürüm seni hapishanelerde.
Şükrü Beyler geldi Sevim.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Koş yardım et Şükrü Beylere.
Buyurun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şunları asansöre koyalım Cafer.
Baş üstüne.
Bozulmadı inşallah.
Yok efendim, tıkır tıkır çalışıyor maşallah.
İş gezisinden mi?
İş Cemil Bey, iş.
Oh yüzünüze renk gelmiş. Nasıl efendim orada havalar? Güzeldir tabii.
Harika. Tamam, evimize geldik Şükrücüğüm. Meraklılar korosu kapıda.
Vatandaşa çarçurt yok. Kur tezgahını. Söyle ona ben izin verdim.
Baş üstüne.
Duydun mu koçum? Tek.
Duydum Sedat Bey, tak.
O kadar. Vatandaş limonatasını satacak.
Buyurun.
Katil gidiyor Sevim.
Vay sayın abim. Başladın mı eserine?
Düşünüyorum. Henüz hazırlık safhasındayım.
Devam et sayın abim. Kafana sağlık.
Bir numara olacak, göreceksiniz.
Göreceğiz inşallah sayın abim.
Bitmez o roman Yavuz abi, hadi gidelim.
Ha, atıyor kuru sıkı, ne yazacak?
Davet mi var akşama?
Vay, bunu da duymuş abi.
Duyar baykuş.
Var sayın abim. Mangal yakacak birader. Buyur.
Aman abi, yakacak mısın bizi? Çaktırma.
Yok yok, ben gelmem. Şimdi siz içersiniz. Bugün başlamam lazım romanıma.
Sen bilirsin sayın abim. Bozmayalım eserini. Hadi gel birader.
Buyurun.
Yolsuzluk dosyası da var romanımda. İş kazası numaraları falan.
Bak terbiyesize. Şimdi çıkacağım oraya. Tak! Elimde kalacak vallahi.
Atla birader. Bırak şimdi takım akı. Kurumuş yerlere su serpmeyelim sayın abim. Ayıp oluyor.
Yalan mı? Çıkacak ortaya yolsuzluklar bir bir.
Hasbinallah.
Atla birader.
Tövbe ya.
Hadi eyvallah koçum.
Güle güle.
Uf. Aman.
Gitti mi haydut?
Gitti gitti.
Geberesice. Kaldır şunları, ne bakıyorsun yüzüme?
Kaldırıyorum efendim.
Yemeğe mi davet etmiş haydutu?
Ha, barışma barışma.
Bu kadar rezalete rağmen niye tutuyor o üç kağıtçıyı yanında acaba haydut? Vardır bir çıkarı.
Olmaz mı? Kadın buluyor ona kadın, aracı.
Tüh, Allah kahretsin. Onu da yapıyor demek.
Buyurun.
Hadi teyze iyi gezmeler.
Lazım canım, yaz geldi. Buyurun.
Vakit bulursan şu depoyu da yıka bir güzel.
Bakayım efendim. Merdiven altını bitirebilirsem.
Aferin.
Gezmeye mi gezmeye mi?
Evet efendim, büyük hanıma hava aldıracağız biraz.
İyi gelir. Maşallah teyze bu kışı da atlattı.
Aa, o nasıl söz öyle?
Bırakın efendim, ne dediğini biliyor mu baykuş?
He, beyni sulanmış.
Vallahi yine iyi. O kadar hastalık atlattı. Başkası olsa küt diye giderdi.
Sen gidersin inşallah küt diye baykuş.
Bırakın efendim.
Ayla mezarlığa mı gidiyoruz kızım? Nereye böyle?
Anam.
Ne mezarlığı anneciğim? Gezmeye gezmeye. Hava alacağız.
Mezarlık da nereden aklına geldi şimdi acaba?
Limonatacı nereye gitmiş?
Limonatacı yok efendim artık burada. Gitti gitti.
Ya gitti. Senin yüzünden. Nasıl çekiştiriyor kadını baksana domuz.
Allah'ından bulsun.
Ben de düşünüyorum biraz. Yoruldum yazmaktan.
Düşün Cemil abi düşün.
Şu romanı yazsa da bir okusak.
Ne yazacak o gün? Beyni sulanmış. Ha. Babanlar komisyoncuya para kaptırmış, duydun mu?
<laughs> Yo anlatmadın.
Kapora vermişler ya Halil Kent için.
Aa ne kadar?
50 milyon.
Aa, Hüseyin'in işidir.
Kesin. Yoluyor babanı yengeç. Bir kadına kapılmış diyorlar. Buralarda yakında oturuyormuş. Ona yediriyormuş paraları.
Boyu devrilesice.
Heh, geçiyor.
El de sallıyor yengeç.
Geziyor babanın parasıyla.
Haram olsun.
Cemil, hadi kahvaltı hazır.
Geldim Sevim.
İyi gidiyor herhalde ha?
Yok Sevim. Daha tek satır yazamadım.
Ne? E kaç gündür daktilonun başında oturuyorsun? Neydi o tıkırtılar?
Başlıyorum başlıyorum. Bir türlü istediğim gibi olmuyor Sevim.
Yırtıyor musun yazdıklarını?
Yırtıyorum Sevim. Deli saçması. Evde yazılmıyor dikiş makinesi tıkırtıları arasında. Ekmek de çıtır. Bir de bunun yanında kaşar olacaktı.
Bir de buz gibi bira.
Ağzım mı yok diyorsun Sevim? Yok, o iş bitti.
İnşallah.
Hayatın içinde olmam lazım Sevim. Kahramanlarımla iç içe. Böyle odada oturup roman yazılmaz. Onlarla konuşmam lazım. Kırlara çıkmam lazım.
Cemil bak, içeceksen yine erkekçe söyle. Öyle romanı momanı bahane etme, tamam mı?
O iş bitti diyorum Sevim. İçki yok. Yeniden hayata döndüm ben. Şu romana bir başlasam bitecek. Benim adım Cemil. Ben kendimi bilmez miyim?